Yağ var, pirinç var, sabun var.
Sebze ve meyve alacağız demek ki dedi bugün.
Tamam kızım, sebze ve meyve alacağız. Demirbaş, pirinç, yağ.
O pirincimiz var da şeker alabilirsin.
Çay.
Çay.
Şeker alabilirsin bir beş kilo şeker.
Beş kilo şeker alayım. Tamam.
O kadar daha başka bir şey alma.
Tamam Ayşe, bunları alırım.
Yumurta.
Yumurta tamam alacağım. İri boy mu?
Tabii ya, ya elimizde olsun. Bir, bir paket alırsın.
Ya yumurta işte, tamam. Kalıp gibi tabii ya.
Bir toz, bir toz.
Dede ne yaptın anneannem İstanbul'dayken anlat.
Annenden İstanbul'da yıkandık, ben evimi pırıl pırıl yaptım. Geldi şaşırdı. Diyor ki bana sen çok tozlu olmuş ev diye görememişsin diye bana. Abi bu geldi daha makine hiç durmuyor. Hiç hiç.
<laughs>
Makinenin bütün parçaları yanacak ya. yirmi dört saatin on iki saat çalışıyor.
Hakkı sağ olsun.
Çok mu titiz anneannem dede?
Çok titiz ya vallahi billahi ya. Adam var ha.
<laughs>
Adam en ufak bir şey olsun hemen makine atıyor. Tası tabağı da elbisiydi.
Bırak sus.
Doğru ama.
Doğru değil mi kızım?
Doğru yani, bulaşığın da
Ha.
Allah bu elbisini atıyor zannediyorum ben de.
makinesi var. Yok yok, bulaşığın da makinesi var yani.
Abi bana abi yedi yüz bin lira elektrik parası geliyor mu? Bana yedi yüz bin lira gelmiş.
Yok artık dede.
İki, iki ayda, iki ayda ama.
Ya yalan söylüyor Hatice ya.
Yani bence de yedi yüz bin ne yapıyorsunuz? İşletme mi burası?
Abi şantiye gibi aynen bura.
Hatice ben benden al haberi Hatice yalan söylüyor.
Böyle kullanıyor.
<laughs>
<laughs> Şantiye gibi, şantiye gibi. O gitti İstanbul'a, ben bir sefer süpürge açmadım. Geldi gene ev kalıp gibi. Benim temizlik yapmıyorum ama kendim temizliyorum. Allah Allah. Hem de kapıya duvar yapmama rağmen.
Doğru. Evet, gösterdim onu takipçilerime.
Ya.
Çok güzel olmuş.
Aa ne güzel yapılmış oralar gerçekten. Beton mu açılacak ya asfalt?
Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evden çıkarken bir iki video çektim. Ee, bugün pazar, buranın pazarı var. Çarşıya indik. Göz altlarım çok kötü görünüyor, farkındayım. Ee, anneannem, yengem ve teyzemle beraber geldik. Dedem getirdi. Şimdi buranın pazarını birazcık size gezdiririm. Vay, anneannem çantasında toplu iğne kutusu taşıyor. <laughs> Buradalar. Dedeme bak ya. Aa, delikanlı gibi maşallah diyeyim. Ay şöyle üzerimde de Fatma'nın tuniğini giydim. Bayağı bol geldi. Fatma bunu duyunca ağlar. <laughs> Çok bol geldi. Bakar mısınız?
Neyse, pazarı gezeceğiz. Bilmeyenler için göstereyim dedim. Şurada kara lastik var. Şurada krem. Bunları giyiyoruz normalde bahçede. Bir de böyle çiçekliler var. Bunları genelde teyzeler alıp kullanıyor. Özellikle fındıkta ve bahçelerde yürümek için çok ideal. Fatma çağırıyor. Arkadaşına kahvaltıya gidecekmiş. Sen de gel dedi.
Şeyden.
Tohumlar satılıyor. Şimdi devam edelim. Burası Fatma'nın oturduğu yer. Şimdi evini size böyle dışarıdan tekrardan gösterelim. Biraz daha ilerleyelim. Pazar iç tarafta. O gösterdiğim pazarın değil, böyle hafif tezgahlar açılmış. Fatma'nın evi şu tarafta kalıyor. Pazar da bu tarafa doğru böyle ilerliyor. Nenemler şimdi pazara geçecekler. Şöyle göstereyim. İçeriden yine göstereyim zaten. Böyle ekmek tartılıyor.
Bize rastgele bir
Kara ekmekten biz de aldık. Çok seviyorum ben. Aa, parayı da yanına koyduk.
Onu ince ince kıysana.
Anne ya benim yolu karıştı.
Ha, bu kız.
Ben de onu arıyorum. Bildiriyor.
Vallahi bir makine gibi kestin ha. <laughs>
Kızı ben gördüm. Pırıl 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 bir dönüyor, anladım ben bunun zımbız olduğunu. Çağırdım hayatım.
Hadi gel. Birini de bana ver, ben taşıyorum.
Halı mı aldınız?
Sen ekmeği al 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 al. Şşt.
Ver bana ver. Heh.
Orası.
Araba nerede? Görüşürüz. Görüşürüz. Bizim Elif'i de gördük. Bizim sınıftaki Elif'i. Bir de bizim sınıftaki şey vardı. Fatma ablamın şeyi var ya şu. Var bir yapılanma var yani. Hocayı da gördük. Cami hocayı da gördük.
Ha. Ha. Bugün halı kampanyası var.
<laughs>
Buradan aldınız mı her şeyi?
Bakın piştamalar.
Ne yuvarlak versin.
Ben, ben sana içi.
Ay yoruldum. Arkada teyzem ve yengemin pazar alışverişi boşaltılıyor. Can'la da kaç gündür görüşememiştik. Bugün pazar olduğu için o da evde dinleniyordu. Bilgisayardan birkaç küçük işim var. Onları halledebilir misin diye ricada bulundum. Ay yoruldum be. Arabaya binmem oradan buraya kadar dedim de. İşini bitirsin, görüntülü konuşacağız. Hep şey sarmamı istiyordu başıma. Ne onun adı? Karadeniz yemenleri var ya. Evde vardı, onları bulayım da onu başıma <laughs> saracağım. Size de gösteririm zaten. Aa, şey şu Karadeniz usulü o yemen bağlama videosu çekeyim size. Biliyordum tabii unutmadıysam. Çamaşırlar da kurumuş. Evet.
<laughs> İçeri girmeden şu çamaşırları toplasam mı, yağmur yağacak gibi. Oh hey. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şu duvarın şu kısmına, şurada birazcık daha böyle topraktan yer var. Oraya böyle güzel ortancılar alıp dikelim diyoruz. Böyle çiçek çiçek dursun, çok tatlı durur. Tabii ortancanın ekilme zamanı geçti mi, ekilme zamanı var mı bilmiyorum ama burası böyle çiçek çiçek durur. Bakın annemden birkaç tane küçük ekmiş zaten. Ama ortancılar böyle top top çok tatlı duruyor. Gelemediler. Neyse ben şu çamaşırı toplayayım o zaman. Şimdi katlanacak kıyafetleri katladım. Bunları yerleştireceğim. Burada da ütülenecekler var. Kendim de aradan çıkartayım dedim. Böyle burada giderken bıraktığım kıyafetler kat izi olmuş. Bayağı böyle katlı kalmaktan. Şurada da bir dış kıyafetim var. Bunları ütüleyeceğim, asacağım. O sırada anneannem pazar alışverişlerini yerleştirirken bir çay yapar içeriz. Bakın size çarşıda gösterdiğim lastiklerimi giydim. Tülbenti aldım ama bayağı serin hava. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir tülbentimizi içe doğru normalde katlıyoruz ya. Bunu dışa doğru katlayacağız. Şöyle göstereyim. Şu büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bunu içeride değil dışarıda kalacak. Şu şekilde başımıza takacağız. Başörtümü taktıktan sonra tülbentimi şöyle iğneliyorum. Tabii eskiden iğnen, iğnelenmiyormuş. İğnelemeden de yaptım az önce. Ama böyle hiç bozulmasın, fotoğraf çekeceğim falan derseniz iğnelemeniz gerekebilir. Şimdi şu ucunu şöyle şuraya koyuyorum. Hemen iğneleyeceğim. Diğer ucunu da tam tersi şekilde yapacağım. Çay hazırmış, anneannem beni bekliyor. Bunu da buraya koydum. Okey. Burası tamam. Şöyle. Şimdi şu dışta bıraktığımız tülbentimiz var ya. Onu buranın üstüne getiriyoruz. Ama ondan önce dilerseniz şu alt kısmını şöyle sabitleyebilirsiniz. Da sabitleyeyim ben de sizler için çok üşenmeyeyim. Şimdi iki üç kere yapınca birazcık yorucu oldu ama Allah kafama batırmazsam iyidir. Heh. Şimdi dilerseniz biraz da aşağıda da kullanabilirsiniz.
Şu sivri kısmı alnınıza geldiği için başörtünüzü istediğiniz kadar şöyle geride yapabilirsiniz. Yüzünüz daha net çıkar. Şimdi başka bir tülbent alıyoruz. O daha ince olsun. Bu benim tülbentim çok büyük. Siyah olur, kırmızı olur. İlla ki bu kumaştan da yapacaksınız diye bir kaydı yok. Bunu şöyle arkadan aldım. Şöyle kulak yanlarımdan şöyle bir kat sardım. Arkaya geri götürdüm ve bağladım. En son şu kenarlarını düzelteyim. Burasını. Bu şekilde <laughs> tatlı duruyor ama şu kumaşınız, şu tülbentiniz daha ince olursa hem siz daha rahat edersiniz hem böyle bir şişkinlik durmaz. Ben topuz yapmadım ama böyle bir şey bağlayacaksınız. Topuzunuzu düşük topuz yapmanız gerekiyor. Yani şuranın şöyle durması gerekiyor arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ben kahvaltıya geçiyorum. Aa, yağmur da başladı. Tam zamanda yaptık. Nenem balkonu hazırlamış. Ben de videoyu tam bitirdim. Yağmur başladı. Tam zamanda başlayıp bitirmişim arkadaşlar. Hafif çiseliyor böyle balkonda. Öyle yemeğimizi yiyeceğiz.
Ne getirdin?
Ne getir?
Evet, ne getirdin?
Fatma ne getirdin?
Ona göre geleceğiz eve. Kendime.
Yani insan bir şey getirir diyen bir tatlı türlü bir şey.
<laughs> Ben topladım bunları.
Şimdi şu yoldan geliyorduk böyle. Dur kalk, dur kalk, dur kalk.
Hmm. Gerçek.
Evet.
Nasıl gördün kız arabanın içinden? Siyah, hani kırmızı olsa daha çok belli oluyor da.
Yavaş geldik. Yavaş yavaş geldik.
Neyse Fatma'yı göstereyim size. Fatma'yı özleyen tayfa. Fatma İrem burada. Bize sürpriz yaptı geldi falan diyormuşum.
Buradayım.
Sabah söylemişti geleceğini de. Düğünlere gezmekten anca yanımıza gelmeye fırsat bulabildi.
Düğün sezonu açıldı.
Bitirdi mi düğünleri?
Bitmedi. Bir de ben gideceğim sizin için.
Kaç tane düğün var? Aha, fasulye mi ayıklayacağız?
Bunu ayıklayın siz iki bacı, ben hemen soğanını yapayım.
Kavuracağız mı?
Yok, yemek yapalım. Yemek yap diye dedim.
Tamam. Sulu mu?
Çok gölmece olmayacak. He.
Patatesli yemeğini yapacağız.
Hı hı.
Anladım. Anladım, anladım. Fatma'nın oyasının güzelliği. Ablamı arayacağım. Ablam siparişlerini verdirtmişti.
Evet.
Bana da aynılarından siparişini verdirt diyeceğim.
Biraz tiftiklenmiş.
Takıyor takıyor geliyor. Evet. Kumaşı pek iyi değil mi acaba?
Bilemiyorum.
Kırmızı hiç tiftiklenmemiş ama onun kumaşı şifonmuş gibi.
Ama onu çok takmadım. Bunlar çok taktım.
Hmm, doğrudur. Hadi ayıkla geliyorum.
Ne diyorlar gelen gezen tencere bu.
Şimdi vallahi aynen isimleri gezen tencere. Ama şuradaki kartal mı kız? Bak kocaman şey gibi yaylana yaylana ötüyor.
Ay göremedim.
Gördün mü? Bayağı büyük yani. Kız drone mu o ya?
Hala göremiyorum.
Bak bak şurada.
Ha gördüm ki.
Kartal bu.
Bayağı büyük çünkü yani buradan çok net belli oluyor. Şimdi annem, anneannem, ay şey, annem Fatma kendime. Aa, <laughs> anneannemle Fatma'ya kendime kahve yaptı. Aman kendimize kahve yaptık arkadaşlar. Şöyle yanına da tatlı çıkardık. Anneanne gel. Ha, anneannem tenceresini göstereceğim. Bir de yemek yapıyor. Fasulye ayıkladık. Anneannem e, ocağa attı. Ah anneanneciğim, gözlerin göremedi de bunları çıkarmadın mı? Bilerek mi çıkarmadın?
Ne kız? Neye?
Etiketleri var ya.
Yıkadım. Vallahi göz gözsüzdüm ben, gözüm görmemiştim.
İşte yıkamışsın, bunları çıkarmamışsın.
Yıkadım.
<laughs> Etiketleri belki sıcağına yapışır, alayım.
Sıcağıyla çıkar ha.
Yo, veriyor şu an kendini. Sıkıntı yok. Şimdi benim çeyizime aldığım tencere vardı. Şöyle ocakta kayıyordu. Anneannem diyor ki bu da kayıyor. Yeni tencerelerin hepsinin altında bir şey var. Böyle kayıyor ocakta, geziyor. Gezen tencere adını taktık. Haydi kahvelerimiz soğumasın. Anneannem bugünkü alışverişini açıp gösteriyor. Bakalım ne almış?
Az kalk, az kalk da bir örtelim kalk.
Az kalk.
Kalk.
Kalk kız kalk. Kız kalk hadi kalk. Kız kızım kime diyorum kalk.
Yastığı bu.
<laughs>
Yastığı var bir şey.
Şimdi şöyle yastık yüzleri var.
Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle çek.
Aha, çift yönlü.
Adamı.
Böyle çok beğendik. Tam yazlık böyle pikenin resim. Burada hava ne kadar şey olursa, sıcak olursa olsun yine de böyle üstte hafif böyle çarşaftan pikeden kalını aranıyor. Bu da tam burası için ideal oldu arkadaşlar. Anneannem diyor ki çok beğendim dedim. Çok beğendiysen sana vereyim dedi. Ev küçükken dedim kimseden bir şey de çalıp çırpamıyormuşum. <laughs> Yerim yok. Ee, böyle şeyim de var çeyizimde. O yüzden alamıyorum yani. <laughs> Yerim olmadığı için ama bunu katlayıp kaldıralım.
Anam kapı kaşığı da yatak odasına götürmüşüm.
<laughs> Anneanne.